Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Haftanın oyuncuları paketlerinden bir açılım gerçekleştirelim arkadaşlar. Özellikle de Şampiyonlar Ligi paketinde yüksek seviyeli futbolcular yer alıyor. Player of the Week paketlerine geçmeden önce görevlerden kazandığımız beş yıldızı açma hakları var. Öncelikle bunları bir açalım. Sonrasında Player of the Week paketine geçelim. iki tane kaleci, iki tane savunma, iki tane de orta sahaya futbolcu çıkaracağız. Yukarıdan başlayarak aşağıya doğru inelim. Özellikle de yeni açılan hesapların çok işine yarayacaktır. Bunları etkinliklerde de kullanabiliriz. Gelecek ülkeye göre, takıma göre. İspanya Ligi'nden göbek futbolcusu De Paul'u çıkardık. Orta sahaya gelecek bir başka isim. Elimizde tabii çok güzel futbolcular varsa kullanmayacaksak da silip antrenör kazanabiliriz. Biraz da G P. İkinci gelen isim yine aynı isim geldi ya. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. O kadar futbolcu var. Kaç tane futbolcu var, aynı isme denk geldik. Herhalde bir daha olmayacak bir şey şimdi yaşandı. Biz bir günde bir haftada hesap fullemeler yapıyorduk. Aynı ismi üst üste çıkardığımız pek olmuyordu. Şimdi savunmaya çıkaracağız. Burada aynısı gerçekleşir mi? Dani Vivian geldi. Stoper futbolcusu. Düşük seviyeli çıkardık ama. Yüksek seviyeli bir stoper değil. İkinciye defansa gelen futbolcu. Aynı isim olmadı. Sağ bek Arsenal'dan Ben White. Şimdi de kaleci gelecek. beş yıldızlı kaleci. Bir günde bir haftada hesap fulleme olsa hemen Courtois'ı isterdim. Derdim Courtois gelsin. Alisson, Neuer. Hep istediğim bu üçlüydü. Bu hesabımıza Donnarumma geldi. O da güzel. Donnarumma da çok güzel futbolcu. İyi bir kaleci çıkardık. Atla dedik. Neuer geldi. Bir günde hesap fulleme, bir haftada hesap fulleme yapsak bunları isterdim işte. Güzel kaleciler. Şimdi geldik en önemli kısmı arkadaşlar. Lig Player of the Week'inde yer alan isimlere şöyle bakalım. Sonrasında Şampiyonlar Ligi'ne geçelim. Burada Musiala var. Sol kanat kartıyla geldi. Güçlendiricisi var. Yaratıcı oyun kurucu. Birçok yerde oynamakta. Valverde var. Çok yüksek seviyeli. Boşluk kollayan oyuncu oyun tarzıyla karşımızda. Sağ açıkta göbekte en yüksek haliyle oynamakta kendisi. Lewandowski'miz var. Güçlendiricisi bulunuyor. Vitinha var. İlk dörtlü yüksek seviyeli, sonra bir anda doksan ikiye düşüyoruz. Aşağıda da dört yıldızlı futbolcular. Ülkemizden de Fred tercih edildi. Son maçta iki tane gol kaydetmişti orta saha futbolcusu. Ve Şampiyonlar Ligi Player of the Week'ine baktığımızda Mbappe'nin santrafor kartı. Harry Kane'in biz zaten şey oradaki anime kartını çıkardık, gelmese de olur. Alvarez var, sol kanat geldi. Boşluk kollayan, birçok yerde oynuyor. Keşke açıklarda da yine daha yüksek olsaydı. Önce bir ligden açalım arkadaşlar ücretsiz hakkımızı. Sonra Şampiyonlar Ligi kısmına geçelim. Özellikle de Mbappe'yi çıkarmaya çalışacağız. Buradan kesinlikle Musiala gelsin. İptal et. İkinci de bastık. Musiala'nın bu kartı gelir mi? Yüksek seviyeli bir futbolcu. Hadi be Konami. Lige gitmememiz lazım. Hollanda ligine gitti. Bayern Münih'te olduğu için lig göstermemesi gerekiyordu.
Sağ bek Sugawara iki gol ya da iki asist yapmıştı. Player of the Week tahmin videomuzda gel, geleceğinden böyle bahsetmiştik. Tahminlerimizden bir tanesiydi. Ya gol ya da asistleri vardı arkadaşlar. Orayı unuttum. beş yıldızlı şekilde getirdi Konami. Buradan kim gelsin? Kesinlikle Mbappe'yi çıkaralım. Alvarez'i çıkaralım. Ben bir de Raya'yı merak ediyorum. Raya ilk defa Arsenal takımıyla renkli kart olarak geldi. Daha önce hiç Arsenal formasıyla gelmemişti arkadaşlar. Eski takımıyla bir renkli kartı vardı. Bu üçlüyü çıkarırsak güzel olur. Özellikle de Mbappe'yi kesinlikle çıkarmamız lazım. Mbappe'nin bu kartını bir kadromuzda görelim. Ücretsizden kime tek atacağız? Bir de Mbappe'ye tek atıyormuşuz. Olur mu olur. Az önceki paketten çok istediklerimiz gelmedi. Bu sefer Fransa Ligi olmadı. Forma bir an yaklaştı. Paris Saint-Germain'e benzettim uzaktan. Sergi Roberto. Barcelona takımına gittik. Göbek. Şimdi Roberto'ya bakalım. Birçok yerde oynayabilen bir futbolcu. Eskiden sağ bekti. Sonrasında orta sahaya geçti. Sağ kanatta göbekte en yüksek haliyle de oynayabiliyor. Bastık gitti. Ya ben hissediyorum Mbappe'yi çıkaracağız diye arkadaşlar. Gelecek mi? Konami verecek mi, vermeyecek mi? Forma tutmadı. Merino. Real Sociedad takımına gittik. ikide sıfır. İki tane daha açma hakkımız var. İçeri girelim, bir Mbappe'ye tıklayalım. Taktik olsun. İlk dörtlüden hiç kimseye de Konami vermedi. Aman Harry Kane gelmesin. Anime kartı var ya, hiç gelmemesi lazım. Üçüncüde tıkladık. Çok kritik bir açılım. Sona kalmamalıyız. Hangi lige gidecek? Olmadı. Uzaktan formayı böyle koyu renkli görüyorum. Bir an Paris Saint-Germain zannedeceğim. Barcelona'ya gittik. İkidir aynı şeyi yaşadık. İkisinde de Barcelona'dan futbolcu çıkardık. Mbappe'nin bu kartını kaçıracağız gibi arkadaşlar. Son bir açılım hakkımız kaldı. Ya geldi ya da paket gitmiş olacak. İstediğimiz hiçbir futbolcu da çıkaramadık. Gelenlere baktığımızda en son sıradaki iki futbolcuyu çıkardık. Korkuyorum Witsel gelecek diye. O son üçlüyü çıkaracağız gibi. Ve ortadan Merino. İlk dörtlüden kimse gelmedi. Mbappe için son şansımız. Paris Saint-Germain formasını görür müyüz? Yok, uzaktan kırmızılı bir şey gördük zaten. Kafadan gitti. Axel Witsel geldi. Son üçlüyü çıkardık. Çok kötü paket açılımları oldu. İstediğimiz hiçbir futbolcuyu çıkaramadık. Bir de en düşük seviyeler geldi ne yazık ki.
Bugün şanssız bir açılım gerçekleştirdik. Mbappe'nin de şu kartını kaçırmış olduk ne yazık ki. Gelen futbolcuları bir kadroya yerleştirsek arkadaşlar. Kadrodaki hallerine baksak. Alınma sırası diyelim. En son Inzaghi paketini de almıştık. Fermin göbekte oynayabilmekte en yüksek. Hatta sağ bekte de kullanabiliyoruz. Ama biz göbeği yerleştirelim. Sağ bekimizi sağ beke yerleştirelim. Bu sağ beki de stoperde de kullanabilmekteyiz. Merino var. Defansif orta saha attık. doksan sekize kadar çıktı arkadaşlar Merino. Ama menajerimiz L. Roman seksen yedili. Menajeri değiştirelim. Biz seksen sekizliğini aldık. seksen sekizlikte bakalım hepsine. Sağ bekimiz doksan altı. Sergio Robert sağ bekimiz az önce doksan altı değildi değil mi? Bir daha bir kontrol edelim. Yok, aynı doksan altımış. Onda güçlendirici var mı? Yok. Tekrardan seksen sekizlik L. Roman'a geçtik. Merino doksan sekiz. Axel Witsel'i de kadroya yerleştirelim. doksan yediye kadar çıktı Axel Witsel. Mesela menajerimizi değiştirelim arkadaşlar. L. Roman alalım seksen yediliye. Seviyeler aynı. seksen beşlik bir menajere geçelim. Arteta vardı bende. Arsenal paketi aldık. O kadar futbol parası verdik. Arteta'da herhangi bir seviye düştü mü? Axel Witsel düştü mesela. Arteta oyuncuları bir de maksimum seviyeye çıkaramıyor. L. Roman bu konuda çok iyi. Zeisler, eski Zeisleriniz varsa seksen yedilik daha iyi arkadaşlar. Şu an marketteki seksen beşe satılmakta. Menajeri değiştirdiğim ben. Zeisler. Bu da kötü oldu arkadaşlar. Sadece L. Roman var seksen sekiz. Başka kimse yok seksen sekiz. Ben L. Roman'la da pek oynayan bir isim değilim. Top çevirmeyle pek oynamıyorum. Hızlı kontratak seksen yedilik Zeis'leri aldığımızda şimdi tekrardan oyuncularımız yükseldi. Bazı futbolcular seksen yedi değil de seksen sekiz olan R. Roman'da en yüksek seviyeye ulaşmakta. Mesela Ödegaard doksan dokuzdan yüz seviyeye o zaman çıkıyor. Bu güncellemeden önce takım oyun tarzı seksen üç ve üzeri olduğunda herhangi menajer olursa olsun takım oyun tarzı seksen üçü bulduğunda oyuncular en yüksek seviyeye çıkıyordu. O zaman ileride menajerlere de takım oyun tarzı güçlendirmenin gelmesi lazım. Eskiden PES zamanında öyleydi. Menajerlerin de gücünü arttırabiliyorduk. Orada biraz daha farklıydı ama umarız ileride o tarz bir şey gelir. Eskiden PES'te gördüklerimizi Konami yavaş yavaş getiriyor. Yoksa sadece L. Roman'da en yüksek seviyeye çıkıyor futbolcular. Alınma sırası dediğimizde burada göbek futbolcumuzu biz almamışız. Kaç tane göbek futbolcusu çıkarmışız? O zaman şöyle yapalım. Şu adamı stopere yerleştirelim diyecektim. Evet, böyle yapalım en iyisi. Stoperde oynatırız. Bir de oyunculara şöyle hızlıca bakalım. Stoper futbolcusu. Hücumcu bek hiç stoperde oynayacak bir adam değil. Ek pozisyon ustalığı. Bunlara pozisyon takviyesi basılamıyor arkadaşlar. Top sürmesi seksen bir. Yüksekten pası seksen sekiz. Falsosu seksen dört. Biz sağ bekte kesinlikle kullanmalıyız bu futbolcuyu. İkili mücadele seksen dört. Dizilişi değiştirmeliyiz. Hız hızlanma gayet güzel. Biz en iyisi üçlüye geçelim arkadaşlar. Mesela şöyle hafif bir düzenleme yapalım.
Oyuncumuzu sağ beke çeksek daha iyi olacak. Bir tane de stoper yerleştirelim. Orijinalde bir stoper buraya atalım. Çünkü bu futbolcu tam sağ beklik futbolcu. Özelliklerinde güzel olduğu taraflar da vardı. Axel Witsel'e baktığımızda oyuncu ayrıntıları otuz dört yaşına geldi kendisi. Oyun kurucu, defansif orta sahada, göbekte, stoperde oynayabilmekte. Özelliklerine baktığımızda alçaktan pas, yüksekten pası bir savunmacı için gayet güzel. Kafası seksen dört. Defansif özellikleri bayağı iyi, bir katılımı seksen beş. Hızı kaç? yetmiş bir, hızlanması altmış iki, zıplama seksen üç, fiziksel temas seksen sekiz, dayanıklılığı da seksen üç, stoper için gayet güzel. Becerileri de bunlar ama savunma becerilerinin olması lazım. Kayarak müdahale, hava üstünlüğü, açığı daraltma, top kesme gibi önemli savunma becerileri bulunuyor. Merino'nun seviyesi bayağı bir iyi. doksan sekize kadar çıkıyor. Tam orta saha, göbekte ve defansif orta sahada en yüksek haliyle oynuyor ama zorlanırsak bu hafif yeşillere çekebiliriz. Top kontrolü harika. Pasları da var. Kafa da var. Falsosu nasıl? seksen bir. O da güzel. İkili mücadele, agresiflik, defansif katılım. Oyuncumuzda savunma özellikleri de güzel ama. Hem hücum var hem savunma. Hız, hızlanma anlamında zayıfmış. Şunlar da seksene yakın olsa epic gibi kart olur ama seviye o zaman doksan sekizin de çok üzerine çıkardı. Ve birçok özelliği güzel. Becerileri de bunlar. Önemli bazı becerileri de bulunuyor. Fermin'e baktığımız zaman doksan beşlik bir futbolcu. Boşluk kollayan oyuncu oyun tarzına sahip. Sol kanat sol açıkta da kullanabiliriz. Gayet güzel. Pası, pası var. Bitiriciliği var. Hızı nasıl? seksen dört seksen beş. Şöyle güzel de çalımları varsa iyi olur. Bir çift vuruşu da var mı? Yokmuş. Kurnazlık, pozisyon takibi, pas verme bazı beceriler var. Makas çalım, ayak çalımı ve dönüş. Sergio Roberto'muz var. Sağ göbek yapalım. Tam orta saha, sağ bekte, sağ kanatta, göbekte en yüksek haliyle oynamakta. Alçaktan pası doksan iki. Defansif özellikleri de çok kötü değil. Eski bir bek futbolcusu, savunma futbolcusu. Çok iyi de değil, kötü de değil. Orta halde. Keşke hızı daha yüksek olsaydı. Hız ve hızlanma değerleri seksen yetmiş dokuz. Sağ bekte pek kullanamayız bu hız değerleriyle. Dayanıklılığı seksen sekiz. Becerileri de bunlar. Bazı pas becerileri var. Süper yedeği de bulunuyor. Ayağının dışını da kullanabilmekte. Paketten gelen isimlere baktığımızda arkadaşlar hücum futbolcusu çıkaramadık. Mbappe'yi o kadar çok istedik. Ne yazık ki gelmedi. Orta saha ve savunma futbolcuları çıkardık. Merino güzel oldu doksan sekizlik ama diğerleri ne yazık ki istediklerimiz olmadı arkadaşlar. İnşallah sizler paket açılımı yaptıysanız en çok istediğinizi ücretsize çıkarmışsınızdır. Birer tane ücretsiz açma hakkımız vardı. Sizlere kimler geldi arkadaşlar? Yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.